Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün bir Wo Long rehberiyle karşınızdayız. Bu rehberimizde şöyle kısaca sancaklarımıza, bayraklara bakacağız. Öncelikle iki tip bayrağımız var, sancağımız var. Bir tane ana bayrağım, o şu oluyor, etrafında böyle ışıklar saçıyor. Böyle bir bayrağım var. Bir tane de şöyle şurada göstereyim size. <clears throat> Küçük işaret sancağım var. Şimdi bu biraz daha küçük oluyor. Şöyle gözüküyor. Diğeri epey büyük. Şimdi bu sancaklar ne yapıyor? Onu bir anlayalım. Büyük sancağımız oyunu kaydetmemize ve değişik fonksiyonlar yapmama yardım ediyor. Büyük sancağı bulduğum zaman moralimi 2, bazen de 3 puan yukarıya getiriyor. Yani öldüğüm zaman moralim hiçbir zaman oradan aldığım puan kadar altına inemiyor. Şimdi bir örnek yapalım. Bu ana sancağım. Bu zaten aktif şu anda. Şimdi gidelim işaret sancağına gelelim ve bunu çalıştıralım. Şimdi sağ üst köşede moralimi görüyorsunuz. 0 şu anda. Öldüğüm zaman 0 moralle başlayacağım. Bu da tabii benim işimi zorlaştırıyor. Buraya geldiğimde ve buna bastığımda gördüğünüz gibi artık öldüğümde artı bir puanım var. Artı bir moralim var. Bu arada moralle ilgili olarak rehberimiz de var. Onu incelemediyseniz mutlaka onu inceleyin. Orada moral sistemi hakkında, moral mekaniği hakkında daha fazla bilgi veriyoruz. Oyun içerisinde de bu sancakları bulmaya çalışıyoruz. Genellikle bu işaret sancağından 7 tane, bazı bölümlerde 8 oluyor. Ana sancaklardan da 6 veya 5 tane olabiliyor. Değişiyor yani sayıları. Şimdi bu bölümde mesela bu oynadığımız bölümde yukarıda görüyoruz sağ üst köşede 1 dediğimiz moralimiz, yani öldüğümüz zaman hiçbir zaman birin altına düşmeyeceğiz. Tekrar canlandığımızda moralimiz 1 olacak. 6 tane ana sancak varmış, ana bayrak varmış. Bundan bir tanesini bulmuşuz şu ana kadar. 7 tane de işaret sancağı varmış. Onlardan da bir tane bulmuşuz şu ana kadar. Şimdi buradan böyle devam edelim. Giderken de size şunu anlatayım. Eğer bu işaret sancaklarını açtığınız zaman canınız fulleniyor. Fakat can şişeleriniz dolmuyor. Diyelim ki 3 tane can şişeniz var ve öldünüz. O zaman o can şişeleriniz tekrar yerine gelmiyor. Fakat canınız tekrar doluyor. Fulleniyor ve yanınızdaki arkadaşlarınızın da canları doluyor. Fakat can şişeleri dolmuyor. Şimdi mesela bunu tekrardan çalıştıralım. Moralim 2 olacak.
Ve işaret sancaklarını bastığım zaman oyunu kaydetmiyor. Sadece canımı fullüyor. Şurada aşağıda görüyorsunuz canım full. Ve düşmanlar tekrardan doğmuyor. Burada bunu açtığım zaman. Ama şimdi bir ana sancağa gidelim. Nerede var bir ana sancak? Şurada vardı galiba. Ana sancak bana daha çok puan veriyor. Bir kere. Onu göstereyim ben size. Daha çok moral puanı veriyor. Şu anda 2'de ya. Ya 4'e ya da 5'e çıkartacak. Bakalım kaça çıkartıyor. 5 yaptı. 3 puan daha verdi. İkinci ana sancağı buldum. 6 tane varmış oyunda biliyoruz. Şimdi ilk bunu taktığımda sancağa geldiğimde yine düşmanlar canlanmıyor. Fakat ikinci kez sancağa bastığımda o zaman oyunu kaydediyor ve aynı zamanda da bütün düşmanlar canlanıyor. Şurada bir sancak daha olacaktı. Ana sancak. Ona bir gidelim. Onu da açalım. Böyle daha şey olarak görmüş oluruz. İşte şurada bir ana sancağımız daha var. Şimdi burada kaydedelim oyunu. Allah, şurada bir şeyler varmış. Bunları da gelmişken <laughs> alalım bari. Şimdi bunu da açıyorum. Şimdi 7 olacak büyük bir ihtimalle. 7. Burada 2 tane veriyor. Belki yani bunun şeyi gidişatı ilkinde 3, diğerlerinde 2 tane veriyor. Olabilir. Şimdi ikinci kez bastığımda, şimdi bu sadece ana sancakta oluyor. Oyunu rest diyor, dinlen diyor. Bu dinlene bastığım zaman bir oyunu kaydediyor. İkincisi bütün can şişelerimi fullüyor. Üçüncüsü de yanımdaki arkadaşlarım ve benim de canımı fullüyor. İkinci kez bastığımda da menü açılıyor. Şöyle yapalım ve düşmanlar da canlanıyor. Şimdi burada neler yapabiliyorum? Karakterimin gücünü arttırabiliyorum. Burada diğer işlemleri yerine getiriyorum. Bunlarla ilgili ayrı bir rehberimiz olacak. Bunun dışında yapabileceğimiz, benim çok hoşuma giden şu bayrağı da şey yapabiliyoruz. Rengini ve şeklini değiştirebiliyoruz. Şuradan bir tane yapalım mesela. Diyelim ki rengi değiştir diyelim. İşte bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle cıvık bir şey yapalım. Şunu mesela böyle yapalım. Bunu da burada da hiç fena olmadı ha. Güzel değil.
Şöyle bir şey yapalım. Bunu da siyah, iyice siyah yapalım. Şöyle. Ve buradan işaretimizi de değiştirebiliriz. Ve bundan acayip çok var. Mesela ne yapalım? Şöyle kalın bir şey arıyorum ben. Şu güzelmiş. Ve kaydet dediğimde onu seçtim, bir dakika. Evet. Ve gördüğünüz gibi bayrağım süper oldu. Bununla ilgili bir şey daha anlatmak istiyorum size. Şimdi bütün düşmanlar tabii ki canlandı. Ama siz de benim gibi böyle şeyseniz bu bayraklar konusunda hepsini bulmaya, tüm bayrakları bulmak istiyorsanız özellikle işaret şeyleri çok zor bulunuyor. Bayrakları. Ama size şöyle küçük bir tüyo verebilirim onunla ilgili olarak. Çok enteresan bir aksesuarlarımız var veya da aksesuarlarımıza dahil edilebilecek bir detay var. Şimdi mesela burada şey bayrağımız var. Allah. Bir dakika dur. Yukarıda. Diyelim ki biz onu göremedik ve bulamıyoruz. O zaman eşyalarımız arasında nerede benim? Şurada galiba. Bakın şöyle bir özelliği olan Marking Flag Detection diyor. Yani işaret bayraklarını bulma diyor. Bunu üstümüze aldığımız zaman, alalım üstümüze. Haritada şimdi mesela gidelim bu bayrağa. Aa, bir dakika, aldım mı ki ben onu? Aldım. Onu bulduğum için olabilir. Bulmadığım bir bayrağı şey yapabiliyor. Haritada gösterebiliyor. Hemen bir bayrak daha bulalım. Bakın. Şurada bir bayrak daha var. Allah beni takip etti.
Bakın şu arkada bir bayrak daha var. Onu mesela haritada görebiliyorsunuz ve orada olduğunu bildiğiniz için onu bulmaya çalışabilirsiniz. Onun yeri neredeydi tam olarak hatırlamıyorum ama bu şekilde tüm bayrakların yerlerini bulabiliyorsunuz. Ben bazen bunları böyle bayağı takık oluyorum. Hepsini bulmaya çalışıyorum. Hem de oyunu bitirmek için de güzel bir şey oluyor. Çünkü moral puanınız gittikçe yükseliyor. Buradan bir gidelim bakalım. Onu bir şekilde bulabilecek miyiz? Bu tarafta bir yerde olacaktı galiba. Bakın, yani burada olsak hayatta bulamayacağız. Nerede bu bayrak, nerede bu bayrak diyeceğiz. Halbuki şu kayanın arkasında aşağı indik mi burada olduğunu gösteriyor. Diyelim ki ben bunu çıkardım. Şunu çıkartalım. Mesela şuna geçelim. Haritada gördüğünüz gibi göstermiyor. Tekrar bunu taktığımda, çünkü şuradaki marking flag detection'ı var bunda. Ona bastığımda, üstüme aldığımda daha doğrusu, artık haritada onlar gözüküyor ve bütün bu saklanan gizli bayrakları bulabiliyoruz. Evet, bayraklarla ilgili olarak genel anlamda konular böyle. Dediğim gibi moralle ilgili olarak rehberi izlemeyi unutmayın. Tabi bu arada mutlaka kanala <laughs> üye olun, bir like atın ve yorumları da yazarsanız çok çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum ve bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.